Hangimiz paylaştığımız selfie veya bir manzara resmini çektiği haliyle paylaşıyoruz? Buradaki motivasyonumuz resimlerimizi filtre ve yardımcı uygulamalarıyla düzenleyip daha iyi gösterme çabası. Sanırım birçoğumuz bu şirin arkadaşları izlediğimizde gülümsüyoruz, öyle değil mi? Daha önce arkadaşlarınız, aileniz, takip ettiğiniz veya sevdiğiniz bir ünlü de olabilir. Sizden daha az çaba harcayıp, daha az çalışıp, daha çok kazanç, başarı veya şanslı olduğunu düşündüğünüz anlar oldu mu? Bu durumda belki çok mutlu olup hatta gururlanıyor da olabilirsiniz. Ancak kişisel olarak kendini onlarla kıyaslayıp yetersizlik duygusuna kapılıyorsan bu video senin için olabilir. Ben bu kadar çalışıyorum, uğraşıyorum, adeta yaşam mücadelesi veriyorum diye düşünürken çevrenizin nasıl böyle mutlu ve başarılı olduğunu düşünmemek de elde değil tabii ki. Ancak her zaman aranan cevabı vermeyen neden sorusunu nasıla bırakmak aslında çözüme yaklaştırabilecek güçlü bir sorudur. Ördekler yüzeyde çabasızca sürükleniyor gibi görünse de suyun altında aslında daha dikkatli bakarsanız bacakları onlara ayakta tutmak adına sıkı ve sistemli şekilde çalıştıklarını göreceksiniz. Sosyal araştırmacılar zorunlu veya zorlu hayatları sosyal medya paylaşımlarıyla gizleyen ve duygularını yalnızca olumlu olarak sosyal medyada yansıtan kişiler için ördek sendromu ifadesini kullanmaya başlamışlardır. Suda yüzen ördeklerin davranışları üzerine yapılan incelemelerin ardından Stanford ördek sendromu tanımı ortaya çıkmıştır. Ördeklerin yalnızca yüzeyde şirin görüntüsünün altında hedefledikleri yöne ilerlemek adına gösterdikleri çok fazla emek vardır. Stanford ördek sendromu rahat olmak ile kontrol arasındaki davranışa atıfta bulunmak amacıyla kullanılmaktadır. Anlamı ise çevrenizdekilerin hayatlarına bakıldığında çalışmadan, nasıl yaptığı bilinmeden herkes nasıl olur da bu kadar kolay, mutlu ve başarılı olabilir sorusuna cevap geliyor. Sizce de herkes bu kadar mutlu, başarılı ve huzurlu mu? Kimse kendindeki hataları ve eksikleri göstermek istemez. Bu yüzden hayatınızı mükemmel göstermek sana belki de olumlu hissettiriyor da olabilir. Hayatınızı huzurlu, başarılı, sevgi dolu gösterseniz bile gerçekte içiniz düğümlenmiş gibi olabilir. Paylaştığınız resim ve hikayelerin beğenilmesinin fazla olması, yüzünüzü gülümsemesinin motivasyonu ile başkalarından, hatta kendinizden kaygı ve gerçekleri gizleyebilirsiniz ama yok edemezsiniz. Sosyal medya insanları olduğu halinden olmak istediği hale döndüren güçlü bir sihir gibi. Gerçek kullanıcılar olsa da gerek kişisel bloglar gerekse kurumsal sayfalar bu sihirin etkisi altında kalabiliyor. Hangimiz paylaştığımız selfie veya bir manzara resmini çektiği haliyle paylaşıyoruz? Buradaki motivasyonumuz resimlerimizi filtre ve yardımcı uygulamalarıyla düzenleyip daha iyi gösterme çabası. Aslında o anda ne kendimizin, ne bulunduğumuz yerin, ne de gerçeklerin farkındayız. Gelsin kalpler.
Herkes rahat hareket ediyor gibi görünse de herkes aynı zamanda delice çalışıyor gibi görünüyor. Bazılarımız gerçekten işkolik gibi çalışsa da bazılarımız çalışmadan kendini böyle gösterebiliyor. Çok fazla başarı ve başarılı insan görüyoruz ve onlar gibi olmanın tek yolunun gece gündüz çalışmak olduğunu ya da kısa yoldan köşeyi dönmenin kolay olacağını düşünüyoruz ve her şeyden uzak kalarak veya erteleyerek yaşıyoruz. Yeni bir işe girmek, yeni telefon, yeni araba, yeni ev. Çoğu kişinin ortak heyecanı ve hedefi. Ancak ekonomik şartların bozulması fiziksel ya da psikolojik sorunlar doğurabilir. Bu gibi durumlarda yaşanan zorluklar ile mücadele etmek yerine her şeyin yolunda olduğunu göstermek isteği ise bu durumu doğurmaktadır. Varoluşçu psikolojinin kurucularından Viktor Frankl, İnsanın Anlam Arayışı kitabında şu satırlarla insana ulaşmaya çalışıyordu. Daha önce öncelik taşıyan, kendini ve en yakın arkadaşlarını yaşatma meselesiyle ilgili olmayan her şeyin değerini nasıl kaybettiğini anlamıştım. İnsanın kişiliği, savunduğu, bütün değerleri tehdit eden ve kuşkuya boğan zihinsel bir çalkantıya yakalanmasına neden olan bir noktaya geliyordu. Artık insan, yaşamın değerini ve insan onurunu tanımayan, kişiyi iradeden yoksun bırakan ve imha eden bir dünyanın etkisi altında kişisel ego sonunda değerini kaybediyordu. Kendini tanıyıp keşfetmek için şimdi yeniden başlamaya hazır mısın?